Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Instam Organic Pro'da çekilen listedekileri takip et özelliği nasıl kullanılır ondan bahsedeceğim. Programımızı açtıktan sonra ayarlar kısmına geliyoruz. Çekilen listedekileri takip et seçeneğini açıyoruz. Burada gizli hesapları atlayabilirsiniz. Yani işlem özelleştirme yapabilirsiniz. Profil resmi yoksa aynı şekilde o hesabı takip etmeyebilirsiniz. Gönderi takip takipçi sayısı bir sayıdan düşükse bunları da atlayabilirsiniz. E, kullanıcı çek kısmı ise direkt olarak sizi kullanıcı listesi toplamaya yönlendirir. Bunun ayarını zaten bir önceki videoda anlatmıştım sizlere. Bunu o videodan izleyip direkt bu ayarı kullanabilirsiniz. Çekilen listedekileri takip et sayfamıza geri geldiğimizde takip edilecek kullanıcı listesine istediğiniz kadar kullanıcı ekleyebilirsiniz. I D, e, I D bir şeklinde istediğiniz kadar kullanıcı buraya eklediğinizde botu başlat dediğinizde program otomatik olarak başlayıp o sayfalara gidip, yani o kullanıcının sayfalarına gidip buradaki koşullar uyuyorsa takip isteği gönderecektir. Duraksama süremiz dediğim gibi bunda da e, listedekileri takip et gibi aynı şekilde günde iki yüz ile dört yüz arasında bir sayıda e, kullanabilirsiniz. Yani iki yüz ile dört yüz arasında takip isteği gönderebilirsiniz. E, yüz yirmi işlem yap ardından yüz seksen dakika bekle seçeneğini de kullanabilirsiniz. Yani burada sizin yapmanız gereken bir matematik oluşturup günde iki yüz ile dört yüz arasında takip isteği gönderme e, arasında kalmanız gerekiyor. Bu videomuz da bu kadardı. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.